Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, ağızda dağılan kıyır kıyır dokusuyla nefis bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Dediğim gibi tam ölçülü bir tarif, denediğiniz takdirde sürekli yapmak isteyeceğiniz tarifler arasında yer alacak, emin olun. Kullandığım malzemeler açıklama kısmında mevcut. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. Oda sıcaklığında yumuşamış 150 gram kadar tereyağı ya da margarini karıştırma kabına alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağı ekleyelim. 1 adet yumurtanın sarısını ve beyazını ayıralım. Beyazını üzerine süreceğiz. Sarısını da hamur malzemelerin arasına ekledim. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sirke ekledim. Üzüm sirkesi kullandım. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Birer silme tatlı kaşığı kadar da tuz ve şeker ekledim. Tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeler birbirine girişsin. Sonrasında kuru malzemeleri ekleyeceğim üzerine. Bu arada kullanmış olduğum çay bardağının ölçüsü 100 ml, su bardağının ölçüsü de 200 ml, yani evlerimizde olan klasik bardaklardan. Ayrı bir kapta 3,5 su bardağı kadar unu hazırladım. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Bir miktar un ekledikten sonra üzerine bir paket, yani 10 gramlık paketlerde olan hamur kabartma tozunu ekliyorum. Kıvam alıncaya kadar biraz böyle spatula ile karıştırıyorum. Biraz kıvam aldıktan sonra da elimle yoğuracağım. Çok sert bir hamur olmasın. Çok fazla un eklerseniz istediğiniz kıvamı elde edemezsiniz çünkü bunu da her seferinde belirtiyorum. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Toplamda 3 su bardağından biraz fazla unla hamurumu istediğim kıvama getirdim ben. Sizin kullandığınız miktar değişkenlik gösterebilir. Son halini, hamurun son halindeki kıvamının nasıl olması gerektiğini sizlere yakından göstereceğim birazdan. Bir miktar daha un ekleyerek artık elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Bu kısımları biraz hızlandıracağım. Çok fazla uzatarak sizleri sıkmak istemem. Hamurun son halini göstereceğim şimdi şekil vermeden önce sizlere. Hamurumuzun son hali bu şekilde. Yumuşak dokulu, şekil almaya oldukça müsait bir hamur. Kurabiye şekil aparatlarıyla da istediğiniz şekli verebilirsiniz. Elinizle yuvarlayarak misket kurabiyeler yapabilirsiniz. Ya da farklı şekiller, artık sizin hayal gücünüze kalmış. Nasıl isterseniz şekil verebileceğiniz bir hamur. Kolay şekillendirilebiliyor. Ben iki ayrı şekilde hazırladım. Şöyle internette gördüğüm bir şekil vardı. Çatalla şekil veriliyordu. Bir onu denemek istedim bir kısmında, hamurun bir kısmında. Elime bir parça hamur aldıktan sonra şöyle uzun rulolar yapıyorum. Sonrasında ortalama 3 parmak genişliğinde kesme aparatıyla kesiyorum görmüş olduğunuz gibi. Ardından bir parçayı alıyorum. İki tarafından küçük çatalla bastırıyorum. Fiyonk gibi, kelebek gibi bir şekli oluyor. Tatlı kurabiyelere de çok yakışacağını düşündüğüm bir şekil.
Bir kısmına bu şekilde şekil verdim. Diğer kısmını da birazdan göstereceğim. Şekil verme kısmını da çok uzun göstererek sizleri sıkmak istemem. Bu kısmı da geçiyorum yavaştan. Diğer verdiğim şekli de göstererek fırına göndereceğiz kurabiyelerimizi. Hamurun bir diğer kısmına da böyle elimle parçalar koparttım. Fındıktan büyük, cevizden biraz küçük olduğunu söyleyebilirim koparttığım parçaların. Böyle lokmalık olmasını istiyorum çünkü çok fazla büyük, birkaç defa ısırmayı gerektirecek boyutlarda olmasını istemiyorum kurabiyenin. Elimle biraz böyle uzun bir form veriyorum, uçlarını da inceltiyorum. Klasik bir şekil aslında poğaçalarda da kullandığımız bir şekil. Yarısına da bu şekilde şekil verdim. Ve yağlı kağıt serdim fırın kabına tüm şekil verdiğim kurabiyelerimi sıraladım. Diğer tarafta fırınımı 180 derecede ısıttım. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında kurabiyelerimizi pişireceğiz. Fırına vermeden önce son olarak hazırladığımız kurabiyelerin üzerine ayırdığımız yumurta beyazını dağıtalım fırçayla. Daha küçük yuvarlak misket şeklinde yaparsanız eğer böyle fırçayla dağıtmak yerine elinize kurabiye hamurunu alarak kasenin içerisine bulayabilirsiniz. O şekilde daha rahat oluyor ama bunları şimdi elime alarak kaseye bandıramayacağım için fırçayla dağıtmayı tercih ettim. Ardından üzerine susam ve çörek otu ekliyorum. İsteğinize bağlı haşhaş ekleyebilirsiniz ya da sade bir şekilde de fırına verebilirsiniz ama ben bu pastane tuzlularına susam ve çörek otunu çok yakıştırdığım için bol miktarda kullanıyorum genelde. Sizin kendi damak tadınıza kalmış. Şöyle fiyonk şeklinde olanların orta kısmına çörek otu ekliyorum. Diğer şekil verdiğimin her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum çörek otunu da. Şekil verme işlemim bittikten sonra fırına gönderiyorum artık kurabiyelerimi. Benim fırınımda önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında tam olarak 25 dakikada istediğim şekilde pişti kurabiyelerim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis tabağına aldım ve sizlere yakından dokusunu göstereceğim. O kadar güzel dağılıyor ki ağızda, ısırdığınız anda kıyır kıyır dağılıyor. Şöyle elimle nasıl dağıldığını da göstereceğim şimdi sizlere. Çok küçük bir hamlede, çok küçük bir harekette direkt dağılan yapıda, gerçekten lezzeti de sunumu da muazzam oluyor bence. Umarım tarifimi denersiniz. Denediğiniz takdirde ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarifim hakkındaki duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşünceye dek sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.